Bugün size ne konuşacağız? Bugün ne konuşmayacağız ki? Bugün takıntılarımı konuşacağız. Takıntılar çok kötü. Yani benim takıntılar hele daha kötü. Neyden başlayalım bilmiyorum. Çoğu temizlik ama bazıları da değişik. Mesela şeyden başlayalım. Benim odama kimse elleyemez abi. Temizliğini ben yaparım. Süpürme işinden silme işine, toz alma işine kadar. Çünkü bir eşyamın yeri değişirse yok. Olmaz abi. Buna çok takıntılıyım. Yani bu olmazsa olmazım. Bir eşyamın yeri kesinlikle değişemez. Herhangi bir parfümün sırası değişemez. Böyle şeylerde çok takıntılıyım. Gerçekten sevmem. Yani kısaca odama ellenmesin. Öyleyim. Evlenince ne olur? Evlenince tabii ki evimizi ortak dizdiğimiz için her şeyin yerini falan her şeyi bildiğimiz için sıkıntı olmayacaktır. Umarım dağınık biriyle evlenmem yani inşallah. Diğer takıntıma gelecek olursak ben elimi yıkadıktan sonra asla ve asla havluya silemiyorum. Yani herkes havluya sildiği için sanki havlu pismiş gibi hissettiriyor. Ben havluya silebilen bir insan değilim. O yüzden ben ellerimi yıkadıktan sonra ben peçeteye silerim. Yani havlu kağıdı silerim. Bu şey olanlardan küçükler peçete oluyor, büyükler havlu kağıdı oluyor. Onu biraz karıştırıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Ben havlu kağıdı silerim. O yüzden evde hep bir havlu kağıt bulunur benim için. Yapacak bir şey yok. Ben böyle bir titizliğim var. Kendimi pis hissediyorum yoksa. Nedendir bilinmez. Diğer bir takıntıma gelecek olursak yine temizlikten gidelim. Ellerimi iki defa yıkarım. Yani neden? Çünkü birinci yıkadığımda sanki üstünü tozunu almış gibi, ikinci yıkadığımda da sanki tamamen temizlenmiş gibi hissediyorum. Bu biraz sıkıntı bir şey olabilir. Neden oldu bilmiyorum. Bu 7-8 aydır falan var bu takıntılar. Nereden geldi hiçbir fikrim yok. Böyle bir takıntım var. Ezan okundu. Bu yüzden kısa bir araya geldim. Tabii ki siz bunu anlamadınız ama ben biraz bekledim. Ezan okundu ve buradayım şu anda. Diğer takıntıdan bir geçecek olursak, bir yemek yerken bir şey izlemezsem, dışarıda değil tabii ki evde, asla bitiremem. Yani bir iştahımı açacak video bulmam lazım. Yani eskiden çok zayıftım ve alemle yemek yiyordum durmadan ve benim çok fazla koku olduğu için büyük ihtimal durmadan iştahım kesiliyordu. Bu yüzden kendi odamda yemeye başladığımdan beri durmadan yemeklerimi bitiririm ve yemeklerimi yerim. Yani eğer siz de yiyemiyorsanız böyle bir taktik ve böyle bir video demişim, şey önerebilirim. İştahınızı açacak fikir önerebilirim. Umarım işinize yarar ve kilo alırsınız çünkü kilo zayıf olmak gerçekten kötü bir şey. Kötü bir şey bu arada zayıflık yani şey olarak demiyorum. Sağlık açısından kötü yani. Sizin Sağlığınız açısından kötü. Bir güne başlıyorsam o gün hiçbir şey yapmadan duş alacağım abi. Yani bir masa mesaj yazmış ya, 500 tane mesaj gelsin. O gün o mesaja bakmayacağım ve ilk o güne başladığımda duş alacağım. Duşa başlamadan güne başlamam abi. Yani duş almak benim gün başlangıcım gibi. Yapmazsam olmazsa olmazımdır. Sabah o duş alınacak abi. Mesela böyle bir takıntım var. Yoksa kendimi gün içinde böyle pis hissediyorum. Yine aynı şey diyebilirim. Yani ben kendimi kötü hissediyorum ya. Böyle kötü bir şey varmış dışımda sanki de etrafı yayıp geziyormuşum gibi hissediyorum. Bu yüzden de böyle bir takıntım var. Bildirimlerimi asla ve asla kapatamam. Şu anda Instagram'da DM'lerde bildirimlerim kapalı. Hayatımda ilk kez bildirimlerimi kapattığım yerlerden bir tanesi olabilir. Çünkü gerçekten ben bildirimlerini kapatamıyorum. Çünkü bildirimlerim kapalı olsa bile ben insanların mesajına anında dönüyorum. Yani ben bilmiyorum, yapamıyorum. Bu bildirim kapama işi, bu duyum, yani neden duyarsızlık denmez. Vurdum duymazlık benlik değil abi. Ben yapamıyorum. Hiç, hiç benlik değil yani. Siz yapabiliyor musunuz? Bilmiyorum. Yapabilen çok kişi var. Biliyorum. Çünkü konuştuğum kişiler genelde 5 saat sonra falan bakıyordu bazen. Ve bildirimler kapalıydı, kusura bakmıyoruz. Hiç mi girme abi Instagram'a, neyse. Bence burayı keselim yoksa farklı kötü yerlere gidecek. Mesela bu aralar Yalın dinliyorum diyelim. Yalın beni çok motive ediyor ve fazlasıyla enerji veriyor diyelim. Ben o günü, yani o günün son şarkısını Yalın'la yaparım. Yani 5-6 ayda sürse o şarkı bana enerji veriyorsa ben her gün o günü Yalın'la bitiririm. Neden böyle yaparım bilmiyorum. Yani neden yaptığımı bilmiyorum ama bana iyi hissettiriyor. Yani mesela o şarkıyla günü bitirmek sanki o şarkının bana verdiği pozitif enerjinin günümde de yapacağım işlerde de devam etmesini gerektiriyormuş ve hissettiriyormuş gibi hissediyorum. Bunu yapanlar var mı? Biraz manyak gibi oldum yani. Bu takıntıları açıklarken kendimi şu an manyak gibi düşünüyorum. Ama umarım çok kişi de vardır da ben böyle düşünmüyorumdur. Çünkü bu birazcık psikopat bir video oldu ve korkuyorum. Bu Twitter'a falan düşer. Sonra rezil olurum, bir şeyler olur. Korkutucu. Yine temizliğe doğru gidelim. Mesela ben dışarıdan geldim ve eşyalarım tam olarak şuraya koyuyorum. Şöyle bir şeyim var. Ne derler ona? Takı sehpası, takı tabağı var. Ben oraya koymadan önce asla, yani oraya asla dışarıdan geldiğim gibi eşyalarımı koymam veya dışarıdan geldiğim gibi eşyalarımı evde kullanmaya devam etmem veya etrafa dokunmam. İlk önce onları, bir mendilim var. Yani herkesin bildiği, herkesin çok kullandığı bir marka. Şimdi söylemeyeyim, reklam olur. Bu arada reklam yok videoda asla. O markayı da yani veya herhangi bir markayı da eskiden siliyorum. Telefonumu, cüzdanımı, AirPod, yani kulaklığımı falan işte anladınız. Çünkü bu hem evdekilerin sağlığına ediz var, şey yapıyor ve şöyle söyleyebilirim ki çok fazla yüzünüze sivilce çıkartıyor. Çünkü siz nereye dokunduğunuzu ve nereye ne yaptığınızı bilmiyorsunuz arkadaşlar. Yani herhangi bir insan herhangi bir pis bölgesine dokunduğunda siz onu mesela yürüyen merdivende sonra oraya dokunuyor. Sonra oradan geliyor cüzdanınızdan eve geliyor. Evde siz dokunuyorsunuz. Sonra elinizi yıkamıyorsunuz. O da pis olmuş oluyor. Sonra geliyorsunuz yüzünüze sürüyorsunuz. Sonra yüzünüzde hayvan gibi sivilce çıkıyor. Sonra diyorsunuz ki benim yüzümde niye sivilce çıkıyor? İşte bu yüzden ben eşyalarımı eve geldiğim gibi silerim. Hem sağlık açısından evdekilere bir şey bulaştırmamak için hem de kendimi rahat hissettiğim ve temiz olmayı sevdiğim için. Bence bu psikopatlık bir şey değil. Evlendiğimde de eşime yapmasını isterim. Çünkü nereye dokunduğumuzu bilmiyoruz abi. Bir insan neresine dokunduğunu, o dışarıda neresine, insanlar nereye dokunduğunu bilmiyoruz ki. Yani şimdi burada bir şeyler söylerim, nereye dokunduğunu, ne yaptığını, kötü olur yani. Tuvalete asla dışarıda veya başka birinin evinde giremiyorum. Yani bunu yapamıyorum abi. Bu neden yapamıyorum bilmiyorum. Gerçekten benim yapabildiğim bir şey değil. Yani bilmiyorum neden bazı insanlarda böyle takıntılar var ama ben dışarıda veya başka birinin evinde temiz, ne kadar temiz de olsa olmuyor abi, yapamam yani tuvalet. Böyle bir takıntım var. Bu da takıntıdır. Şöyle bir takıntım var. Gerçi bu güzel bir takıntı. Müslümanlıkla alakalı. Her yere sağ ayakla girerim ve mesela suyu da 3 yudumda bir elhamdülillah diyerek içerim. Böyle güzel bir takıntım var. Size de öneririm. Sünnet işlemiş olursunuz. Bence gayet güzel ve iyi bir davranış olduğunu düşünüyorum. Umarım işinize yarar bu şey. Ne derler bu şey? Ne derler buna? İyi davranış işinize yarar. Çünkü bir yerden sonra suyu mesela dikip içtiğinizde midenizin ne kadar rahatsız olduğunu bilirsiniz ya. O su ne kadar rahatsız eder midede. Mesela 3 yudumda bir içtiğinizde ne kadar rahatlattığını ve ne kadar suyun tadını alarak, zevk alarak içtiğinizi göreceksiniz. Bugün niye bu videoyu süeterle çıktığımı soracak olursanız bilmiyorum. Farklılık olsun dedim. Her videoda siyah falan oluyor. Biraz da böyle olsun dedim. Az önce de kombi videosu çekmiştim. Onun üstüne de hemen geldim bunu çektim. Mesela anlamdıramadığım bir olay var. Tuvalete telefon sokan ve tuvalet ihtiyaçlarını giderirken telefon bakan insanlar var. Bunu anlamdıramıyorum. Anlamdırılamıyorum. Yani çünkü bilmiyorum. Hem hijyenik değil hem Yani tuvaletini yaparken telefona bakmak odak bozmuyor mu abi? Ne bileyim ya. Bu nasıl oluyor bilmiyorum. Ben yapamıyorum. Telefonu direkt tuvalete sokamam yani. Elimi yıkayacak bile olsam. Böyle şeyleri çok sevmem. Çünkü herhangi bir tuvalet enzimi orada olabilir yani, sıçramış olabilir. Bilmiyorum, ben yapamam abi de. Düşünsene sen telefonu tuvalete sokuyorsun. Tuvaletini yaparken telefona bakıyorsun. Onun üstüne o görmediğin mikroplar sıçrıyor. Sonra gidiyorsun yemek yiyorsun. Telefona dokunuyorsun. Telefona dokunduğun şey yemeğine geliyor. Sonra oradan yemeği yiyorsun. Çok mu manyağım bilmiyorum ama bence bunlar harbiden görmediğimiz ama bence önem vermemiz gerektiğini düşündüğüm şeylerden bir tanesi. Hem vücudunuzda zararlı şeyleri sokmuş olursunuz. Hem kendinizi Müslümansanız eğer pis yapmış olursunuz bence. Ben böyle düşünüyorum. Yani gerçekten. Umarım bunu anlarsınız ve yapmamaya başlarsınız. Çünkü bence yapmamak çok daha iyi. Umarım bu takıntılarımı çok psikopatça bulmamışsınızdır diyorum. Çünkü bence çok kişi psikopatça bulacak. Daha çok takıntım var mıdır? Vardır. Ama nedir? Hatırlamıyorum. Mesela şu an düşüneyim. Yok. Takıntım yok. Her neyse. Eğer sizin de takıntınız varsa yorumlarda bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu ve huzurlu kalın efendim. Hoşça kalın.